Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Döner efsanesi oynuyoruz. Öyle. Bu arada arkadaki seslerden dolayı kusura bakmayın. Şimdi ilk güne başlayalım. Ha, bu arada kola makinesiyle ızgara makinesi aldım. Şimdi öncelikle şunu şöyle bak. Oğlum niye kesmiyor la bu düzgün? Şöyle. Tamam.
Tabii ki.
Abi kusura bakma. Abicim hazırlıyorumdur ben abicim. Hadi la hızlı. Abi küfür etme abi. Abi küfür edersen ben yerim bak düğümünü.
Sorun değil.
Falan dilenci geldi. Abi iki dakika ne olur abi ya, gitme abi. Abi gitme. Yok.
Ne istersen.
Şöyle. Hadi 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 hadi. Ne lan, ekmek parası mı? elli kuruş verdi. Hmm. Abla bunu istemiyor mu? Tamam. Ab- abla ekmek parası verme bak. Ne okeyim lan. Oğlum bu ne ya? Haksızlık mı? Bunlar bize ekmek parası veriyor. İşte ekmek parası verse elli kuruş veriyor adamlar bize.
Dur döner yanmasın. Abi, oğlum bu ne lan? Hadi be. Hop. Allah aşkına bak, bu adamın gönlü zengin bak. Bu adam örnek alın. Adamın gönlü zengin. Helal lan abi. Hadi. Abi, al abi. Abi vakitim yok. Hayır ya. Gün bitti.
Hellion, the day is over. El día ha terminado.
Ne kadar var? üç yüz yetmiş dokuz T L'miz var.
Malzemeleri ekmeğe da.
Şimdi aldık bakalım. İnşallah, İnşallah pişman olmayız. Pişman olmayız inşallah. Dur lan niye? Oğlum niye hızlı doğramıyor bu? Çok mu köreldi acaba? Aa, abinin koban. Abi daha dur dakika bir gol bir daha dükkan açtı yeni açtık ya.
Emrinizdeyim. Anlaştık.
Bak bu abi güzel fiyat dedik. Arabik abi bekletmeyelim. Abi dürümün hazır. Tamam.
Hadi az bekleyin. Bu adamlar ne kadar da sabırsız bir şey. Vermiyorum lan. Git kendi evinde kendin yap yemeğini. Vermiyorum. Ulan küçük velet bile bize sövüyor ya. Hadi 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 hadi. Aa geldi yine dilenci. Dilenci Memo.
Sorun değil.
Şöyle al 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 al. Abicim bir saniye abicim. Şöyle.
Ne istersen.
Tüt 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 tüt. Geliyor.
The day is over. El día ha terminado.
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Hırsız kopak.
Sadece rahat, sadece sadece sadece, sadece menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
O ne lan? İçli köfte olmasın o birader. Adamlar içli köfteyi almış adına baş başka kibbah mı kibbah mi işte öyle bir şey diyorlar. Öyle. Lan. Ya oğlum az bekleyin, daha dükkanı yeni açtım ya. İki dakika bekleyin. Bıyıklara bak. Ha, tamam.
Ne? Sorun değil.
Böyle turşu koy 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 koy. Kızartma hadi, hızlı kızar lan. Abla bir dur be.
Oğlum bu ne? üç kuruş şey, şey veriyorlar be. Döner bu kadar ucuz mu ya? Hadi. Abla bu ne? Bu ne be? iki kuruş veriyorlar. Allah Allah. Hadi hızlı. Yürü git lan, sana yemek yok. Vermeyeceğim sana. Parasını vermiyorsun bak. Parasını vermiyorsun sen. Abi ne olur iki dakika abi. Böyle. Al abicim. Vermiyorum lan buna. Beyler ben buna döner vermeyeceğim. Bu dilenci parasını vermiyor.
Tabii ki.
Şöyle. Hızlı. Şöyle bir meyve suyu. Al birader, bak bunun gönlü zengin çıktı. Kız lan istediğin kadar, vermeyeceğim bir şey. Şöyle. Böyle doldur doldur. Daha hızlı doldur. Abla aç mısın Allah aşkına? Kaç yıldır kola içmemiş galiba. Al abim. Daha hızlı olmalıyız. Böyle. Ay. Ay yoruldum ya. Oo iyi, bugün iyi para kazandık.
The day is over. El día ha terminado.
Bilmem ne bilmem ne. Terminado. Arkadaşlar, sizce paramızı biriktirip şu iki, içli köfteden alalım mı? Alalım be.
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapis.
Hırsız. Neyse. Hmm, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.